O pis suyla mı yapacaksın çayı bunlara ha? Ben böyle mi öğrettim sana çay demlemeyi ha?
Güldür Güldür Show'un sevilen ismi Doğa Rutkay, Arnavutköy'de bir bankta arkadaşıyla sohbet ederken magazin hattı kamerasına takıldı.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Sizi böyle yürürken fazla göremezdik ama.
Çünkü ben genelde orman tarafında yaşıyorum, genelde orada yürüyorum. Ama uzun zamandır denize çok hasrettim. Arkadaşım da sağ olsun kırmadı beni. Bugün böyle bir deniz keyfi yaptık.
Günde kaç kilometre yürüyorsunuz?
beş kilometre, dört kilometre en düşüğüm, beş kilometre en yükseğim. Bugün altı kilometre yürüdüm.
Ee, sürekli uzun zamandır yürüyor musunuz yoksa?
Uzun yıllardır. Yaptığım tek spor.
Ki- Kilo vermek için mi?
Yok, ruh halim için, kafamı rahatlatmak için, ne yapacağımı düşünmek için. Yani daha çok hani spor yapayım, iyi görüneyim, zayıf olayımdan ziyade benimki biraz ruh halim için yürümek diyebilirim yani. Kendimi rahat hissetmek, kafamı boşaltmak.
Efendim, e,
Rutkay, dizi setlerinden neden uzak kaldığını anlattı.
Güldür Güldür nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor. Şimdi yirmi dakika sonra provam var. Buradan da provaya gideceğim.
Efendim uzun yıllardır e, tiyatroya daha yakınsınız. Televizyon programı yapıyorsunuz ama dizi setlerinden falan uzaksınız.
Evet, evet. Çok uzağım.
Sinema falan.
Çok uzağım.
Evet, neden peki?
Evet.
Çocukluktan dolayı mı yoksa?
Yo, bebekler iki buçuk senedir var biliyorsun. Onun öncesinde zaten bir şeyler yaptım ama ben ne bileyim herhalde tiyatroda kendimi daha iyi hissediyorum. Ensemble işlerde daha mutlu hissediyorum. Ee, komediyi çok seviyorum. O yüzden hep tercihlerim bu yönde oluyor. Bir de televizyon programı yapmayı daha daha çok seviyorum. O yüzden daha ağırlıklı orada kalmaya çalışıyorum aslında. Yani dizi, dizi yapmak değil de televizyon programı yapmak.
Sürelerden dolayı mı acaba bu tercihiniz? Yani dizi,
Zaman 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 çok gidiyor.
mesela dizide bir sitcom gelse istemez misiniz?
Sitcom daha pratik bir şey. Biz yıllarca aşkım aşkım sitcom yaptık biliyorsunuz. Sitcom çok sevdiğim bir şey ama zaten Güldür Güldür de onun gibi bir şey.
Evet.
O yüzden Güldür devam ettikçe başka bir şey düşünmüyorum açıkçası.
Son dönem
Ünlü oyuncu zaman zaman skeçlerini de yaptıkları ekrandaki dizileri çok beğendiğini söyledi.
Herkesi beğeniyorum ya. Masumlar Apartmanı seyrediyorum. Sadakatsiz'i seyrediyorum. Akrep var Demet ablanın oynadı, onu seyrediyorum.
Evet.
Bütün işleri takip ediyorum. Zaten Güldür'de bazılarının parodilerini de yapıyoruz ya. O yüzden hepsini izlemem gerekiyor.
Evet, evet.
Nasıl tepkiler geliyor?
Çok iyi tepkiler geliyor. <laughs> Ya sonuçta iyi bir şey yapıyoruz.
Ee,
Biz kimseyi...
arkadaşlarınız arıyor mu?
Tabii ki ya nasıl yaptın, nasıl ettin falan, yani sempatik bir şey bu.
Sadakatsiz en son çok konuşuldu.
Şimdi asıl bu salı yayınlanacak. O zaman bakalım ne olacak. Çok güzel oldu.
Ee,
Ne oldu peki?
Daha yayınlanmadı.
Onunla alakalı, sadakatsizle alakalı bir şey mi?
Evet evet, çok komik bir şeyi dönüyor şu anda, tanıtım dönüyor, onu görmüş herhalde. Şu an herkes soruyor ne oldu ne bitti diye.
evet evet.
Salı günü göreceğiz. Çok güzel oldu ama.
Efendim bir de
Doğa Rutkay son olarak eşi Kerimcan Kamal ve ikizleriyle bir temizlik markasının reklam yüzü oldu.
ailecek reklam filminde oynayacaksınız.
Evet evet.
Çocukların şansı mı diyelim reklam teklifleri.
Ya biraz da çocukların, hem çocukların şansı hem de bizim kararımız aslında. Çok fazla teklif geliyordu bebeklere ama biz böyle çok ailecek gerçek olduğumuz bir markanın peşindeydik aslında. O yüzden çok istediğimiz bir şey oldu. Şubat ayından sonra zaten izleyeceğiz hep beraber.
Ee, eşinizden nasıl tepki geldi? Yani oyn- oynarım veya oynamam.
Eşimle beraber kamera karşısına geçmek harikaydı.
Evet.
<laughs> Çok güzeldi. Çok eğlendik. Zaten evdeki halimizi anlatan hikayelerde oynadık.
Yani izleyenler diyecekler ki bu Kerimcan'la Doğa yani. Öyle birebir kendi repliklerimizin oldu. Çok güzel bir iş oldu. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
He came along, that's when I lost the groove. There was no song in the